Bu halin ne Nazar? Gören de yarın cenazemiz kalkıyor sanar.
Ya sen yarın hemen evlenelim deyince biraz bekleseydik.
Bu konuyu konuştuk sanıyorum.
Evet, konuştuk. Eyşan nerede?
Bilmiyorum. Telefonuna ulaşamıyorum. İstanbul'a gitti herhalde.
Niye kızdı?
Herhalde Yiğit için endişeleniyor. Yani sen onu kabul edebilecek misin yoksa kötü bir üvey anne gibi mi davranacaksın emin olamıyor bence.
Ya niye kabul etmeyeyim? Küçük masum bir çocuk.
Çok tatlısın.
Yiğit nerede? İnmeyecek mi yemeğe?
Yiğit yukarıda Ceylan'la oynuyor.
Ceylan kim?
Ceylan Necip'in kızı. Değil mi Necip?
Küçük kızım. Bir de büyük kızım var. Berrak.
Evet, biz bu evde büyük bir koloni halinde yaşıyoruz Nazar. Umarım kabul edebilirsin.
Yok, sorun olmaz.
Yemeyeceksin herhalde. İstersen yukarı çıkıp çocuklarla oynayalım.
Ben bir lavaboya gideyim.
Tamam, yukarıda göstereyim.
Ben giderim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Berrak.
Nazar ben de. Lavaboyu araydım da ben.
Vedat'la nişanlanmışsınız galiba, öyle mi?
Evet.
Nazar bak, çok büyük bir hata yapıyorsun. Eğer onunla evlenirsen...
Berrak! Ne olurmuş abim Nazar benimle evlenirse? Sen odana geç istersen Berrak'cığım. Hadi abim. Kusura bakma ya. Bu kız evleneceğimi duyunca üzüntüden biraz böyle saçmalamaya başladı da.
Niye ki? Yoksa senden mi hoşlanayım?
Babasının patronuyum ya. Böyle biraz hayranlık, biraz platonik bir şeyler falan. Zaten garip kız, boş ver onu. Gel bak.
Yiğit, bak size kimi getirdim.
Merhaba Yiğit, nasılsın?
İyiyim.
Ne o? Sevinmedin galiba beni gördüğüne.
Benim hiçbir şey sevinecek halim yok.
Annesini özlüyor da.
Peki beni bu arkadaşınla tanıştırmayacak mısın? Ne kadar güzel bir kız böyle. Adın ne senin?
O seni duymaz. İşitme engelli de.
Engel değil bir kere o. Özellik. Onun adı gözleri konuşan Ceylan.
Ne kadar da güzel bir ismi var. İsmi de kendi gibi.
Tabii güzel, annem taktı o ismi ona.
Nazar. İstersen seni bırakayım artık. Geç oldu.